Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir vloga. Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlarla birlikte Mannheim'a geldik. Bugün beraber birlikte burada iftarı açacağız. Yani iftar yapacağız daha doğrusu. Ama önce bakın böyle Wasserturm'a geldik. Burada güzelce çocukları eğlendirip sonra umarım inşallah bir yer buluruz, değil mi?
İnşallah, evet.
<laughs> Yemek yemek için. Çünkü Mannheim çok kalabalık oluyor gerçekten.
Aşırı, hava da güzel.
Aynen. Hava da süper bu arada.
26 derece miydi?
Yani bunu giymeye bile gerek yok.
Gerek yokmuş ya. Biz bilemedik.
Aslında aynen.
Ama bizim orası çok soğuk yani.
Aynen. Ya doğru. Burada daha yani hava burada daha sıcak. Ve aynen ve bunu değerlendirmek istedik.
Orası biraz daha şey.
O yüzden dedik hep birlikte güzel Mannheim'a gelelim. Burada çocukları eğlendirip sonra da güzel iftar yapalım beraber. Aynen. Şimdi sonra size bir şeyler daha gösteririm inşallah. Görüşürüz. Bakın arkadaşlar çok güzel. Hava çok çok güzel. Burayı da böyle su. Normalde geçen geldiğimizde burada hiç su yoktu. Şimdi ama tüm su gene dolmuş. Çok güzel gözüküyor.
Cürük.
Hoppa. Hadi Roni merhaba.
Kozi.
Nasılsın? Suya girmek istiyor. Tüm girecek Kuzey. Yiğit Efe, Kuzey tüm girmek istiyor suya. Olmaz ama değil mi?
Ağzına kum gelen baksana.
Evet.
Ağzına kum gelen.
Ya doğru.
Ağzı da oluyor. Ona olmaz. Ayıp.
Öyle mi? Hayır, o bizim değil oğlum. Hayır, o bizim değil.
Kuzey nereye gidiyorsun? Nein.
Ama olmaz ki oğlum. Suya giremezsin. O ablanın ayakkabıları. Kuzey ne yapıyorsun? Kuzey.
Şu anda böyle çocuklar göl gibi yer var. Yani göl dediğimde böyle Wasserturm'un ora. Burada işte oynuyorlar. Biraz enerjileri gitsin. Kuzey de zorlu taş atıyor.
Anne, kuzey suya girecek.
Efendim. Ama girilmez değil mi oğlum?
Ama bana ayaklarını çıkarttan giyecek o.
Ama hayır, öyle girilmez. Su soğuk. Değil mi?
Kuzey vur.
Kuzey hadi at. Vur. Kuzey vur. Ayağınla vur. Vur, ayağınla vur. Nereye?
Suya atacak.
Hayır, hayır. Hayır.
Taşları suya atacak. Top atmasını mı ne mi?
Tamam hadi. Nein. Hadi vur. Vur hadi vur.
Orada küçük, orada büyük değil mi? Ay teyzem. Recep teyze diyor ya.
Ya demez mi?
Yiğit Efe elindeki ne?
Ey su versene.
O şey şurada baba.
Wow. O cips istiyor. Abdi
Kuzey'in yaptığına bakar mısınız? Alttan girecekti. Şuradan. Şimdi babasına söylüyor. Beni oraya sok diyor. İnanmıyorum.
Kuzey hayır.
<laughs> Gerçekten oraya girecek. Çocukların aklı işte. Kızıyor.
Rızık zamanı alın.
Ay yaptı.
Hepsi gitmiş bir cipsin peşine.
Ama evet vallahi bak hepsi yiyor ama bak.
Hadi yiyin. Rızık zamanı Turşuhan.
Yaşahan, rızık zamanı.
Wow! Bak. Bak teyze ne yapıyor bak.
Kuzey.
Yaşasın.
Dur. Dur. Kürşat'a da yapalım.
Dur, Kürşat'a da yap.
Tamam, sen de yap. Tamam, yap hadi hemen yap. Kürşat'a yap. Kürşat'a yap. Nein, yapamıyorum da. Arkadaşlar bakın biz şimdi geldik. Çocuklara hemen bir dondurma aldık biraz. Bilmiyorum, bakalım belki nereye gireceğiz bilmiyorum ama Angus'a büyük ihtimal girmek istiyoruz aslında ama çok sıra olacak büyük ihtimal. Çünkü aramıştık rezerve etmek için ama rezervasyon yapmıyorlar. O yüzden emin değiliz. Bakalım bir şansımızı deneyeceğiz artık. Ne var orada?
Bak balık.
Evet, balıklar var.
Mavi balığı gördünüz mü?
Ya, orada işte.
Peki turuncu?
O.
Sarı?
Ola.
Pembe?
Was willst du?
Bulamadın mı?
Doch, auf den hat er nicht.
Evet arkadaşlar bakın şu anda pek fazla bir şey gözükmüyor ama iftarımızı yaptık. Orucumuzu açtık. Ama inanın çok çok kalabalık. O yüzden yer bulamadık hiçbir yerde. Normalde Angus'a girecektik ama çok kalabalıktı ve sıra çoktu. O yüzden oradan çıktık, Vefa restoranına gittik. Orada işte bir şeyler yedik, iftarımızı yaptık. Şimdi de dondurma aldık. Bakın şöyle. Şimdi de tabii ki olmazsa olmazımız katığımızı alacağız. Onu da ev için. Bir de birkaç bir şeyler daha alacağız. Ondan sonra eve geçeceğiz, bize geçeceğiz. Biz de biraz oturup biraz sohbet edeceğiz öyle. Çünkü ister istemez çocuklarla fazla konuşamadık. Çocuklarla uğraşmaktan. O yüzden dedik bize geçelim. Hadi bakalım şimdi gidelim.
Yüküm dünyaya yakın, Elfida, hep aklımda kalacaksın. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyma vuran, anne karın huzuru, çocukluğumun sisi, senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sesi olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım Ayaklarına kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Kendi de.
Nasıl bir robotmuş o öyle?
O şeyini böyle dövme gibi.
Düğme gibi mi? Bir bakalım hadi. Nasıl bir robot?
O
Bu arada arkadaşlar dün devamı çekemedim. Sonunu çekemedim daha doğrusu. O yüzden şu an ertesi gün size buradan kapanışı yapacağım. Ama Murat Yiğit Efe'ye ile Kuzey'e robot almış. Onu bir göstereyim size, küçücük bir şey.
Aha bak.
Aa, evet.
Ama
Ama pil mi lazım ona acaba?
Ya.
Nasıl pil lazım bakalım?
O şeye bu öne. Buna da ona.
Tamam.
Aha bana çalışacak o. Bunun ayakta kendi gidiyor.
Bu arada dün çok güzeldi. Biz Mannheim'dan sonra bize geldik. Güzelce oturduk. Gerçekten çok güzeldi.
Anne.
Çocuklar da durdu oyun. O yüzden gerçekten akşamımız güzel geçti. Geç gittiler zaten. Ne oldu anneciğim?
Ona bir mi an oldum?
Tamam hadi alalım bakalım. O nasıl bir şey öyle? Yiğit Efe. Kuzey gördün mü oğlum? Hadi bak. Bak. <laughs> Başka ne yapıyor oğlum? İleri gidiyor, arkaya gidiyor. Arkaya git be. Evet. Başka ne yapıyor? Başka bir düğmeye bas. <laughs> Kornası da var. Başka?
Anne çok yeter. Yoksa pili biter.
Evet doğru. Aferin sana. Sonra gene oynarsınız.
O dışarısı için.
Hayır ama bence bunu dışarı götürme. Pislenir o zaman.
Niye?
Pislenir anneciğim.
Hayır. Bununla böyle kendi yerde pişi çıkarttım.
Tamam o zaman.
O yerde böyle gidiyor kendi böyle.
Hadi bakalım sen bir arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Anne bunu örneğim.
Yeni bir vlogda görüşmek üzere arkadaşlar.